Evet arkadaşlar, bu deneyimizde pilin içerisinde bulunan lityumun, lityum pilinde asitle tepkimesini göreceğiz. Öncelikle pilin içerisindeki lityumu almaya çalışıyoruz burada. Lityumu tamamen aldıktan sonra asetik asit tepkimesi, çözeltisiyle tepkimesini göreceğiz birazdan. Öncelikle lityumu aldık bir kenara. Daha sonra asit çözeltimizle tepkimesini inceleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi patlamalara tanık oluyoruz. Bu şekilde görsel bir şölen oluşturuyor arkadaşlar. Havai fişek patlaması gibi. Aktif metal olan lityumun asitle tepkimesi.